Amerika'da yapılan ilginç bir araştırmada kadın ve erkek doktorların tedavi ettiği hastalar incelendi. Kadın doktorlara başvuranların daha olumlu sonuçlar aldığı ortaya çıktı. Araştırmaya göre bunun en önemli nedeni iletişim. Peki doktorlar bu sonuca ne diyor? İşte yanıt.
İlginç bir araştırma yapıldı. Kadın doktorların erkek doktorlardan bir adım önde olduğu ortaya çıktı.
Bu sevindirici bir haber tabii. Ben sevindim aslında böyle olmasına bir bayan hekim olarak.
Yani bence genelleme yapmamak lazım. Kişiye bağlı olduğunu düşünüyorum ben.
Biraz üzüldünüz galiba hocam.
Biraz da üzüldüm. Ben kendi adıma çok kibar bir doktorum. Niye bayanlar? <laughs>
Amerika'da kadın ve erkek doktorlardan tedavi gören hastaların sağlık durumu incelendi. Kadın doktorlar daha başarılı bulundu. Yapılan o araştırmanın sonucu ortaya koydu ki kadın doktorların uyguladığı tedaviler erkek doktorların uyguladığı tedavilere göre daha olumlu sonuçlar veriyor. Yani kadın doktorlar hastalara daha iyi geliyor. Bunu biz değil, araştırmalar söylüyor.
Çünkü daha çok kişilerin bakım vereni, birincil bakım veren annedir. E, cinsiyet olarak benzeştiği için anne rolü bu sefer de kadın doktora yükleniyor.
Ben daha çok bu olayların hani cinsiyete bağlı değil de daha çok bireysel, bireylere bağlı olduğunu düşünüyorum.
Öyle görünüyor ki burada en belirleyici unsur iletişim. Elbette istisnalar olsa da kadın doktorlar hastaları daha fazla dinliyor ve dahası hastalar kadın doktorlarla daha çok ve daha rahat iletişim kuruyor.
Kayınvalidesiyle, işte ne bileyim gelinliğiyle, oğlunun özel problemlerine kadar bize anlatabiliyorlar. Bize daha rahat davranabiliyorlar. Yani daha böyle kızlarıymış gibi, arkadaşlarıymış gibi.
Öğrencilerime de anlatıyorum. Hasta hasta da ilgi istiyor. Mutlaka güler yüz. Çok bilgili olabilirsiniz ama e, ilgilenmezseniz hasta iyileşmez.